Sevgili YouTube, bugün Phasmophobia oynuyoruz abi. Ee, arena videolarından Blitzcrank'i de tanırsınız. Minerva. Onun da kendi kanalı var.
YouTube bu kadar.
O da YouTube'a başladı. İki amatör şey olarak, gönlü büyük adamlar olarak başladık. Phasma bizim çok oynadığımız bir oyundu ama yayın ve YouTube'da şimdi sizin için ilk defa oynuyoruz tekrardan.
Doğru.
Böyle başlayalım bakalım ne olacak. Sen hazır vereceksin ki başlatacağız.
Güzel. Ben seninkinden çalacağım. Oradaki o girişi. Onu oradan, o oraya derken falan. O, o bu ne?
Şimdi ben termometre, fotoğraf makinesi.
Şş.
Ne oldu abi?
İçeriler değişmiş.
Ne gelmiş? Oo, televizyona bak.
Televizyona bak. Şükür.
Çok iyi lan.
Şimdi kanka bu V F'lerini at.
Şimdi ışığımızı yakalım. Heh, yaktık.
Biraz karanlık olmuş gibi oyun.
Değişik olmuş. Ya biz aslında bu eşyalar yenilenmeden önce Phasma'yı bitirmiştik arkadaşlar. Sonradan bu itemler falan değişti.
Güncelleme geldi.
Seviyemiz sıfırlanmış. Tekrardan bir kastık. Yayın haricinde böyle off stream oynadık. Şimdi bir de videosunu çekelim dedik. Çünkü mesela bu map'in şeyi olduk artık. Tilla olduk yani.
Kaşarı.
Aynen. Böyle hızlıca mesela girdim profesyonel modda para kasmak istiyorsun.
Abi
Nasıl yapacaksın? İçeri girdim mesela. Bak bunu arkadaşın alacak oradaki anahtarı. Sen giriyorsun hemen.
ben aldım.
Aşağı iniyorsun. Koşuyorsun. Bakıyorsun. Bak. Koşuyorsun. Bakıyorsun. Bak. Haydi başladık. Böyle. Hemen kemik var mı diye bakıyorsun.
Onları açıyorsun.
Yok abi.
Ben o sırada eşyaları gidip götürüyorum.
Aynen. Kemik yokmuş abi. Gidiyorsun sigortayı açmak birinci görevimiz. Birinci vazifemiz sigorta açmaktır arkadaşlar. Tak. Açtık.
Oğlum unutmuşum lan. Heh.
Şimdi sigortayı açtık. Lanet eşyamızı bulduk, resmini çektik. Şimdi kemik arayacağız. Kemik ararken aynı zamanda odayı bulmak için termometremizi kullanacağız. Böyle. Bakıyoruz.
Oğlum hafif bir karanlık oyun ha.
Olabilir. Garaja bakıyoruz.
Sen ha, açmışsın. Ben biraz daha malzeme getireyim.
Sen getir malzemeleri. Ben hem kemiği arıyorum. Hem şeyi, odayı arıyorum.
Aa, kısa bir alt tab atmam lazım.
Heh. Olcan abimizin leğen kemiği bu.
Tamam. <laughs> Thank you.
Çektik resmini.
Ee,
Çektikten sonra eğiliyoruz, alıyoruz, kalkıyoruz.
bir kamera daha getireyim. Oraya alalım.
Burayı da ölçelim.
Bura on derece.
Görev ne? yirmi beş, iki bin hayalet aktivitesi, hareket sensörü. Bir tane hareket sensörü aldım.
Ha, bura dokuz nokta altı. Burası olabilir.
Görevleri de yerine getirelim ki paramız olsun.
Ne oluyor lan?
Hangi odada?
Vallahi şey, salonun solundaki odadayım da şu an. Daha bulamadım. Ha, burası değilmiş galiba.
M F nerede? Are you here? Dur ben takılıyorum biraz. Can you talk? Ş-
Aha burası galiba. Buldum buldum gel.
Nere?
Burası galiba. Buldum buldum gel.
Nere?
Tuvalet. Ha, bu beni şişlemeden ben gidiyorum.
Ha. Avra.
Görüşürüz.
Evet.
Evet.
Ya burası kötü ya.
Şimdi tuz alalım. Tuz alalım.
Küçücük oda.
Çakmak alalım. Mum alalım. Şimdi siz bu videoyu izlerken biz aynı zamanda yayındayız arkadaşlar. Şu an chatten Hi YouTube görebilirsiniz yani.
Kicik'te.
Hoş geldiniz Bursa'dan.
Bir tane daha şey lazım.
Tuzumuzu koyalım.
Fotoğraf makinesi bende.
Ananın. Ne oluyor lan?
Bir şey yok.
Tuza basmış. Resmini çekebilir miyim?
Çekeriz.
Sana çakmakla tütsü bıraktım. Ben tekrar arabaya gidiyorum.
Aa, şey getirsene bir tane ya. E M F. Yok, E M F değil. Şu duvarda yeşil yeşil parlayan. Lan unutmuşuz oğlum.
Dots.
Ha dost.
Harbiden yaşlanmışsın. Şimdi dots aldık. Başka ne alalım? U V aldık mı? Bu ne?
U V var.
Bu ne lan?
Almamı söylüyor.
Bunu anlamadım. Neyse. Bir tuz daha alalım ya da şey attım.
Çakmak tütsü.
Bunu da alalım abi. Bu şey de mikrofon.
Tütsü bende kalsın. Bir şeyler atıp duruyor.
İçeride Minerva'ya ne yapacağını deneyelim. Değil mi? Minerva'ya ne yapacağını bilmemiz için. Bu ne kanka?
Bu ses şeyi. Sensörü. Bu ne?
Biraz daha item getirelim.
Bu ne lan?
Anlamadım ki.
Armut ağacının altına yaslansa.
<laughs>
Bilmiyorum oğlum. Bu ses kaydı herhalde kanka. Bu kalsın. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Şimdi görevlere bakalım.
Yeni gelmiş de olabilir.
Abi.
Akıl sağlığımızı düşüreceğiz. Hayaletin aktivitesine şahit olacağız.
Dur şimdi.
Bir hareket sensörü. Bir tane alayım. Çakmak alayım.
Hareket sensörü koydum da yakalanmadı galiba hala.
Bir su alayım.
Olmuş mu hareket sensörü görevi?
Bir daha. Yok. Olmamış. Hiçbir görevi yapamamışız daha.
Tamam dur şu defteri bir alalım. Şey, kamerayı alalım. Adı neymiş abimizin? Dave Buckley. Dave Buckley, are you, sen misin lan o?
Benim benim. Saklanma yeri var mı ya?
Aa, E M F iki. Ben hiç bakmadım. Orada saklanılıyor mu?
Yok.
Yok. Garaj. Ben bir yerime bakayım. Tam garaja saklanılıyor.
Tam buraya da bu odaya da saklanılıyor.
Şeyi aşağıda pentagram vardı. Çektin mi onu?
Çektim. Tütsümüzü attık. Diğer tütsü elimde. Kanka şu tütsüyü de koridora attım. Bir arabaya bakıyorum. Küre müre var mı? Bir şey var mı?
Dave Buckley, are you here?
Bir kontrol gerçekleştirelim. Tütsüyü de elimize alalım.
Can you talk?
Fenerimizi alalım. Taş da alalım. Ölmek istemiyorum.
Give me a sign. O moda mı değiştirdi ya?
Şimdi ne lan, zoom falan yapıyor.
Ölçüyorum burayı. bir, bir derece.
Aha.
Dave Buckley, are you here?
Kayıt alıyorum lan. Çok iyi.
O ses mikrofonu. Aa. E M F beş.
E M F beş.
Ki, kirli suyumuz da var.
Hemen işaretleyelim.
Can you talk?
Kaydı açalım. Kanıt.
Are you here?
E M F'i işaretledik.
Give me a sign.
Aa, medya ses olarak kayıt bulabiliyoruz galiba artık. Medya sesler diyor.
Bir tek E M F beş ha kanıtlarda. Muhtemelen ultraviyole de vardır da. Do something.
Yok mu U V ışığımız?
Give me a sign. Are you here?
Kamera niye bir tane kurmuşuz?
İki tane var.
Ha.
Da biri şu an kapıya bakıyormuş. Give me a sign. Are you here? Bir kapı mapı açsa da baksam. Are you here?
Şu an bir şey yapmıyor.
Dave Buckley. Are you angry?
İki kamerayı da görebiliyorum. Çok iyi olmuş özellik. Aha.
Aha.
Böyle şey açalım.
Saldırıyor.
Açalım. Çekmişizdir inşallah.
Bakalım saklanıyorum.
Medya sesler. Buraya kayıt almış olmamız lazım o zaman. Anlamadım yani.
Geliyor mu lan?
Tuzlara para vermiyor mu artık?
Gitti. Bilmiyorum ki.
Vermiyor galiba. Çekmişsin boşa gitmiş.
Bir şeyler değişmiş anlamlı avradıma.
Aha.
Tamam. Nereye açtı?
Bak hareket algılandı. Kayıt.
Ama bir saniye ver bana. At. Aa şey var.
Evet.
Ultraviyole var.
Ultraviyole var. İşaretleyelim onu da. Yazı var mı Emo? Yazı yazmasını bir istesene.
Hemen bakayım. Yazı yok. Write something in this book.
Küre de yok galiba.
Oo, iyice kapıları mapıları.
Dots göremedim. Küre de göremedim. Bir içeri geleyim artık.
Bir üstte kat çok ses yapıyor. Aa, oda da çok küçük. Dots. Ne oluyor lan?
Oluyor lan. Buraya saklanıyor muydu? Görmüyormuş.
Oraya sakla. Çok yakın ya. Oraya ben saklanmam.
Saklanırım abi. Saklanırım abi.
Are you here? Can you talk? Give me a sign. Bu muhtemelen eksi ya. Hemen ölçüyorum.
Bak bakalım.
iki nokta yedi. Ben bir nokta altı mı yedi mi öyle bir şey almıştım. Dedim herhalde düşer. Yok, o da hala bura.
Bir şey yapması lazım. Kışkırt bakayım biraz sövsen.
Dur dur. Dave Buckley, are you gay? Are you cola? Ha, davat are you? Dave Buckley, give me a sign. Tamam bak çıldırıyor, al. Senin kapını açtım. O haçı da yaktı.
Tamam. Aç yanında.
Talk to me. Give me a sign.
Aktivitesine şahit olmadık sadece.
Nasıl olmadık? Gözümün önünde kapı açtığı eşya. O ses neydi? Tamam, E M F yine beş.
Anlamadım ki.
Işığını kapa, görür alırsın.
Bu bizi şişleyecek gibi hissediyorum ben.
İstiyorsan çık.
Çıkayım mı?
Yani.
Allah. Al sana bir şey tütsü daha.
Bir de haç bir daha yandı. Bir dahakinde saldıracak.
Haç iki kere nasıl yandı? İki tane getirmemiştim ki.
Şey, bu son seviye ya, iki kere yanıyor.
He.
Tamam, bu konuşmuyor.
Tamam.
Ee, bir saat.
Aha dots var. Tamam.
Hadi geldim.
Şey eksik sadece.
Hayalet aktivitesi.
Haya, ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Ne oldu?
Tamam, hemen şahit olayım. Give me a sign. Are you here? Can you talk? In the name of the Lord.
Hayalet
Aha geliyor. Yok, kendini gösteriyor. Nerede? Nerede?
gözükmüyor şu an. Görünürde yok kimse.
Ha burada. Çektim fotoğrafını.
Çok iyi.
Saydım hayalet aktivitesi. O zaman görüşürüz.
Tamam, mis gibi. İlk görevimizi böyle başarıyla tamamladık arkadaşlar.
Kolay.
Seçtiysen gidelim.
Hepsini yaptık. Dur yokça seçmedim. Ee, Goryo.
Şöyle.
Choryo.
Hadi gidelim.
Aslında Goryo da
Aynen öyle. Vallahi bir beğeni bir yorum atarsınız arkadaşlar. Böyle şeylerin Phasmo'nun yani mutlu.
mutlu mutlu bir şeyler olabiliriz.